Derin devletin Türkiye'yi dinsizleştirme projesi. Müslüman bir ülkede Allah'ın varlığını, birliğini anlatan Darwinizm karşıtı kitapların imha edilip, Darwinizmi savunan ve Allah'ı inkar eden kitapların serbest bırakıldığı, tarihte hiç görülmemiştir. Sayın Adnan Oktar'ın mahkeme kararıyla kapatılan siteleri ve imha edilen kitapları, tarihte ilk kez milyonlarca insanın İslam'ı, Kur'an'ı tanımasına, Allah'a iman etmesine vesile olmuş, Allah'ın varlığının ve birliğinin delillerini açıklamış, İslam'ın hak din, Kur'an-ı Kerim'in hak kitap olduğunu ispat etmiş, Darwinizmi, materyalizmi, ateizmi, deizmi, dinsizliği ve her türlü sapkın felsefeyi bilimsel olarak yerle bir etmiş, bölücü terör örgütleriyle fikri mücadelenin temelini oluşturmuştur. Devletimizin bölünmez bütünlüğüne göz dikmiş, milletimizi manevi olarak çökertmek, bölmek ve yönetmek isteyenlerin, Sayın Adnan Oktar'ın kitaplarından ve imani faaliyetlerinden rahatsız olup kumpas kurduğu çok açık bir gerçektir. Bunların başında ise İngiliz derin devleti gelmektedir. Sayın Adnan Oktar'ın tutuklatılmasının hemen ardından da İngiliz derin devletinin yerli işbirlikçileri faaliyetlerine başlamıştır. Hemen hemen tüm kanallarda evrim propagandası hız kazanmış, akla ve mantığa tamamen aykırı evrim masalları, halkımıza güya bilimsel dogmalar olarak anlatılmaya çalışılmış, toplumumuzun zihinleri Darwinist telkin ve öğretilere teslim edilmiştir. Öyle ki, evrim propagandası, inançlı ve dindar sağ bir iktidarın dahi müdahale edemediği ve önünü alamadığı bir baskı unsuru haline gelmiştir. Darwinist propaganda her geçen gün daha yoğun bir şekilde medyada sahne alırken, Müslümanların Allah'ın varlığını anlatan Darwinizm karşıtı kitapları dağıtmasına izin verilmiyor, hatta kitaplar imha ediliyor ve siteleri kapatılıyor. Müslümanların imani faaliyetleri durdurulup, Allah'ı inkar eden Darwinist felsefenin yaygınlaştırılması için çaba harcanıyor. Bu büyük tehlikeye kayıtsız kalmak, dinsiz, ateist, komünist bir Türkiye'nin inşası için gece gündüz çalışan deccaliyete ülkemizi teslim etmek demektir. Hükümetimiz, İngiliz derin devletinin Türkiye'yi dinsizleştirme projesine bir an önce engel olmalıdır.